Ee, şimdi ben, beni bu robotla dövüştürmek mi istiyorsunuz? Evet, e, öyle istiyoruz. Ah, pekala, seninle dövüşeceğim. Algılanamadı. Beni dövmesi için ayarlamadınız mı bunu? Olumsuz. Ee, ben gelip yapayım bari. Ah, kabloları yerini karıştırmışım. Ee, heh, işte. Güzel. Şimdi seni dövebilir işte. Pekala. Gel buraya. Yavaşlatayım daha iyi olur. Ha. Ya. Oh. Ha. Ha. Şimdi seni robot güçlerimle havaya kaldıracağım. Çok beklersin ha. Kalkıyorum, vallahi kalkıyorum. Ay. Ah, kurtuldum. Tamam. Gel lan buraya. Dürü dürü. Hmm. Ah. Aha, öldü. Ve yes. Ömer'in artık kanalım kanalımın yeni karakteri bu. Robot da güzel ama o da çıkar. Sağ ol. Teşekkür ederim. E tabii ki biraz monte etmek gerekecek ama iki dakikacık bir dövüşme. Biraz da eğlence lazım değil mi? Hey, bana baksana. Efendim. Bakıyorum da robot yenmişsin. Gel de benim beni yen bakalım. Ee, pekala.
Ha. Ha. Aça. Oo. Kalkma lan. Kalkma. Kalkma.
Yiğit Öztürk.
Yes. Bu da öldü. Ha ha ha. Ama adam kötü öldü ha. Kaç dakika? Dört dakika. E, iyi yeter. Hadi görüşürüz arkadaşlar.